Ne bu?
Nakil kağıdın. Şimdilik biraz uzaklaş diye seni bünyemiz dahilindeki başka bir hastaneye nakil ediyoruz. Bir süre sonra geri geleceksin. Tabii ortalık yatışınca.
Özel Uluçınar Hastanesi. Nerede burası?
Uluçınar'da.
Yalçın Hoca nerede? Kendisi gelmiyor mu? Bana verecek bir tavsiyesi yok mu?
Yalçın Hoca bir iş yemeğinde. Programı yoğun.
O hasta öldü. Sepsis şoktaki vaka.
Biliyorum. Maalesef bizim mesleğin cilveleri bunlar. Üzüldüm.
Oğlu bana yalancı dedi.
Efendim?
Ölen hastanın oğlu bana yalancı dedi. Doktor geç kalmış.
Hakan Hoca'yı yönlendirmiştim ben onlara. Acil çok yoğundu. 3 kaza üst üste geldi. Zor bir gündü. Hasta yakınıyla yüzleşmek en zoru. Ama zamanla ona da alışacaksın.
Ben buna alışmayacağım. Ben bunun için doktor olmadım.
Benim çıkmam lazım. Sen biraz daha otur dinlen. Buradan uzaklaşmak iyi gelecek. Bir mola gibi düşün. Sonuçta orası da bizim yerimiz. Küçük bir yer değişikliği o kadar. Şu olay bir soğusun. Ben seni arayacağım.
Ha, limanı da varmış. Ne tatlı.
Bu ne ya? Korku filmi gibi.
Buraya mı geldi? Vazgeçti.
Neredesin sen ya? Hastanede dört dönüyorum. Telefonu da açmıyorsun. Kimseye de bir şey söylememişsin abi.
Duymamışım telefonu.
Uluçınar'a yollamışlar seni. Başhemşire söyledi.
Evet abi, şu an neredeyim sanıyorsun?
Ne adamsın ya. Sabah bekleseydin en azından birlikte giderdik.
Bekleyemedim abi. Bastım geldim.
İyi, nasıl ortam?
Vallahi anlatması zor. Görmen lazım.
Nasıl oğlum, iyi mi kötü mü?
İyi olabilir mi sence?
Ya orayla ilgili bir şeyler duymuştum ama. Daha önce hiç yolum düşmedi. Ne yaptın peki sen? Kalacak yer falan ayarlayabildin mi?
Şimdi bulurum bir otel. Yarın da bakarım durumlara.
İyi tamam. Konuşuruz. Sıkma canını.
Vallahi can bir kere sıkıldı kardeşim. Ben durmam buralarda. Ya ben en iyisi şöyle gideyim güneyde bir kasabaya. Orada bir hastanede çalışayım rahat rahat.
Oğlum hala işin gırgırındasın ya. İyi ama bu güzel. Takma kafana. Sakin ol.
Sıcağı sıcağına da iş yapma. İyi düşün. Neyse. Bakacağız. Hadi görüşürüz.